O çok çok sevdiği bir hastasını kaybetti. Çok yakın. Aylarca tedavi gördü. Hala da atlatabilmiş değil. Eğer Yeşim Hanım onun, onun hatası yüzünden bir şey olursa... Bak bu adam dünyada hayran olduğum sayılı cerrahlardan. Şu tekniğe bak. Harika değil mi? Bak bunun kimine hiç dokunmadan yapıyor bu tekniği Doktor Miller'ın tekniği. Bu adam gerçekten çok iyiymiş. Efendim Emir'cim. Efsun'un cerrah olduğunu neden bana söylemedin? Hayırdır? Neden böyle bir fikre kapıldın şimdi? Yapma. Bari bana yapma. Efsun cerrah olduğunun bilinmesini istemiyor. Neden? Bilmiyorum. Bilmiyorum neden. Bir travması var. Ama ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Peki. İyi geceler. Emir. Efsun. Ne yapıyorsun böyle vampir gibi karanlıkta? <laughs> eline ne oldu? Yok bir şey yok. Elin kanamış ne oldu eline? Yok bir şey yok. Bakayım. Ya nasıl bir şey yok ya cerrahsın sen elini önemsemiyor musun? Efsun sakin ol bir şeyim yok. Allah Allah Emir ya. Şu hale bak. Efsun. Ne yaptı? Sakin ol bir şeyim yok diyorum. Bir şey yok diyorum. Hareket ettirebiliyor musun? Aç kapa. Ettiriyorum bak. Ay! Açtım, kapadım. Ay Emir... Hı. Resmen iki suç ortağı gibi kliniği dolandırdık. Gecenin bir yarısı ameliyat düzenledik. Yarın yakalanır mıyız? Ne diyorsun? Ay. Başımız derde girerse yarın düşünürüz. Boşver. Sen ne yapıyorsun burada? Niye bekledin? Metin'i bekleyeceğim sabaha kadar. E Nöbetçin? Sensin. Ayarladığın Nöbetçin doktor sensin. Hemşire de Canan. <laughs> Ama sırrımız yayılmasın. Tamam sırrımız güvende. Ben de seninle kalacağım eve gitmeyeceğim. Ha, hani gitsen bile gözüm uku girmez ki. Aç mısın? Sana bir şeyler getireyim mi? Hadi getir bakalım. O zaman sana sürprizim var. Bekle. Hayda. Ne sürprizi? Heyecanlandırıyorsun beni. Yani benim gibi adam bu saatte kebap yedirdin ya helal olsun sana. <laughs> ben bunu yeni keşfettim. Çok güzel değil mi? Hatta geçen gün baban geldiğinde de buradan söylemiştim. Dedim ki sen de Serpil Hanım'a da buradan ısmarlayalım. Serpil Hanım beni çok da sevmiyor da arayı belki düzeltiriz diye. Bir saniye bir saniye. Annem seni sevmiyor falan değil de. Babamla alaka. Ne konuştun babamla? Hiç. <laughs> Böyle. Havadan sudan. Hmm. Havadan sudan. Hı hı. Havadan sudan. Tabii ya. Tabii ya. Ya sen çok tehlikelisin. <laughs> ben de diyorum ki bu pimpon topu nereden çıktı? Kaya Bey hayatında ilk defa duygusal konuşmalar yapmaya çalışıyor. Yok. Yok pimpon topundan falan haberim yok. Onlar Kaya Bey'in marifeti. Ben sadece Emir'den özür dileyin dedim. O da hayatta olmaz dedi. Ben de dileyeceksiniz dedim. Dileyeceksiniz. Emir gibi babama. Evet dedim. Aynen böyle söyledim. <laughs> Harikasın. Özür dilemenin bin bir türlü yolu var dedim. Siz bir yolunu bulun dedim bak. Bulmuş. Eğer olsun ona. Ay bu Ayran da benim uykumu getirdi ya. Çok içtim. Ama olsun. İçim çok rahat. Alt katta bir adamı sevdiğine kavuşturduk. Evet. O kadının Metin'i o yanmış, harap olmuş yüzüne rağmen sevmesi... ...ne güzel bir sevgi değil mi? Çok. Çok güzel. Sevil Metin'e baktığında onun içinin güzelliğini görüyor. Dışına bakmıyor ki. Biliyor musun? ...ben hiç böyle yetiştirilmedim. Her zaman... ...en güzel, en bakımlı... ...en mükemmel olursam... ...hep daha çok sevileceğimi düşündüm. Sen... ...insanların içinin görmesine izin vermiyorsun ki. Dışında mükemmel... ...yakışıklı... ...başarılı bir duvar var. Ama ardında... Ardında bir kadını üzebilecek, kırıcı, duygusuz bir adam var. Bir gün öyle bir kadın çıkacak ki karşına. Onu o kadar çok seveceksin ki sen bile anlamayacaksın ne olduğunu. O günlük kaçtığın kızlar da Nazlar, Melisler. Bir dakika. Simaylar. Sen benim misafirlerimin adını hatırlıyor musun hala? Hepsi burada. Peki. Sen söyle. Senin kalbini kim kazanacak? Yani... ...benim kalbimi öyle kimse kolay kolay kazanamaz. Kazanan olsa bile... ...pek fazla dayanamaz benim bu hallerime. bu <laughs> doğru. Diyelim ki öyle biri oldu. Sence nasıl bir adam olur? Hadi bana benim beyaz atlı prensimi anlat. Dinliyorum. Senin beyaz atlı prensin kere her şeyden önce çok sağlam, iradeli bir adam olmalı. Çünkü sen dayanılmaz ve katlanılmaz birisin. tamam. Ee, devam. Sonra seni şaşırtmalı. Kışkırtmalı. Seninle birlikte büyümeli. Gelişmeli. Seni anlamalı dinlemeli. Dinlemeli. Ne güzel konuştun. Ne güzel anlattın masal gibi. Yani gerçekten böyle birinin olduğuna inanacağım birazdan. Ama nerede? Ne? Başka. Seni hiç kırmayacak. Üzülmene dayanamayacak. Senin için dünyaları yakacak bir adam olmalı. Seni böyle küçük narin bir kelebek gibi böyle avuçlarının içinde sıkmadan tutacak. Ama özgür de bırakacak. İşte böyle iyi bir adam olmalı. Sen bunu hak ediyorsun. Harika. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.